Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Bugün günlerden pazartesi, haftanın ilk günü, kimine göre sıkıcı, kimine göre yeni bir hafta derken biz de bakalım bu yeni haftaya neler başladık. Bu arada oyuna yeni bir güncelleme geldi. Bu gelen güncellemeyle bana şöyle bir şey hissettirdi. Bunu size sormak istiyorum. Sanki kaleciler birazcık daha gelişti, güzelleşti, yükseldi gibi geliyor bana. Kalecilerin performansı ya şundan artmış oldu. Benim takımda mesela siz Sommer'a bal şey yaptınız ya, salladınız ya. Adam neredeyse bu karşı atakla filan göstereyim size. Adam gol yemiyor lan. Yani şaşırdım kaldım. Dedim ki baksana ya şeye gidiyorum. FIFA şampiyonluğuna filan çıkıyorum. Hani son maçlarımı filan göstereyim size. Abi herif gol yemiyor ya. Bir şu adam 119 iken benden 3-4 gen yüksekti. O da yaklaşık olarak FIFA şampiyonluğu 1050 miydi, 1100 müydü neydi filan puanı. Ama onun haricinde gördüğünüz gibi hiç gol yemeyen bir kaleci var burada ya. Değişik bir tat aldım yani. Güzel, hoşuma gitti. Ben de vuruyorum, kaleciler kurtarıyor filan. Hoşuma gitti. Keşke kalecileri birazcık daha güçlendirseler, birazcık daha az gol olsa çok iyi olacak. Neyse, hemen videomuza başlamadan önce, hala başlamadık, videonun neredeyse yarısına geldik diyeceğim ama videoya başlamadan önce bu videoda da para kasıyoruz abi. Hatta ben şu an pazarda gördüğünüz gibi bir ışık var. Bu ışıktan da ne kadar para kazandığımı siz de göreceksiniz. Onu da geçiyorum. Onu da geçtim. Birkaç artık transferlerde de aşama 2'ye geldik. Aşama 2'de de bir şeyler yapabiliriz. Onu da geçiyorum. Onu da geçiyorum. Hepsini geçiyorum lan. Hepsini, her şeyi geçiyorum. Yaz tatili Avrupa'dayız biliyorsunuz. Şu an uçuş yoluna girdiğim zaman yıldız biletini eğer alırsam, geçen çünkü öyle bir mallık yapmıştım. Şu 175 bin lira Laudrup'u falan alamıyorum. Onu bir kere kesin söyleyeyim. Yani yıldız ekstradan para yatırmanız lazım. Yaklaşık olarak 130 ile 140 bin arası topluyorsunuz uçak biletinden. Ve 130 bin 140 bin uçak biletiyle ben yaklaşık olarak 97'ye kadar geliyorum. Yani buradan Hummels'ı transferle takasla alabileceğim gibi duruyor şu an için net. Ama tabii ki yıldız biletini alırsam, yani o bileti yaz tatili Avrupa biletini alırsam, bu da size kalmış, almalı mıyım almamalı mıyım artık kararı siz vereceksiniz. Takımıma gelirsek takımda yine çok bir değişiklik yok. 117 Geniz. Yine bu şekilde duruyoruz. Kalecim yeni transferim. Birazcık para biriktirdim. Şu an 12 milyonum var. Yaklaşık olarak herhalde bir 10 milyon falan daha kasacağım. Şu beceri hareketlerini bir arttıralım. Belki de of, mükemmel. Mükemmel, iki kişiye verdi lan. Hem Seedorf'a geldi. Gerçi takımdan ilk çıkaracağım adam benim Seedorf'tur ama yapacak hiçbir şey yok. Hemen şu sağ beke de, hatta sol beke de değiştirebilirim. Belki önce sol beki değiştiririm, sonra Seedorf'u değiştiririm. Bununla da ilgili tavsiyelerinizi hazırım. Sonra Tadibo da gidebilir. Mesela Hummels'ı aldığım zaman ilk gidecek adam Tadibo'dur.
Defans. Koulibaly. Evet, bayağı da para harcadık ha. 9-9. 3.5, 3.600 falan harcadık. Bir takım genelinde bir değişiklik olacağını ben zannetmiyorum şu an ama 118 olursa şaşırmam. Evet, 117'de kaldık. Evet, pazara girelim. Pazarda şu an 6 tane adam aldım. Para kasma, hani böyle size geçen videoda söylemiştim ya, işte para nasıl kasılır, para kasmak için adamları alın, biriktirin, doğru zamanı kullanın filan. O zaman zannedersem şöyle bir şey, yani kendiniz kanaat kıttınız. İşte bu adam çok ucuz. Bunu gerçi yeni aldım, sattım hemen. Şu adam 6 milyon civarı bir şey, 8 milyon bir şeydi. Baktım en üstlere yaklaştı. 9.300'den sattım. Neymar çıktı, Neymar'ı sattım. Bu adam baktım satılıyor, sattım. Bu da satılıyor, sattım. Ve bu adamı da geçen sefer mesela 2'lere kadar düşmüştü. Bekledim, şu an 3.600'den hemen hemen yaklaşık 4 milyondan sattım. Ve 13 milyonluk bir coin'imiz var. 25 milyonluk bir coin oldu. Şimdi 25 milyonluktan dur bakalım şu transferleri de yapalım. Ondan sonra hangi oyuncuyu alacağız, nasıl bir şeyler yapacağız birlikte karar verebiliriz. Şu an gördüğünüz gibi buradan 4 tane aşama 2'nin transferini atacağız. Belki doğru düzgün bir şey gelir. Belki mükemmel bir şey gelir. Burada yine birkaç tane yine transferimiz var. 60'lık 3 tane adam veriyor. Bunların içinden bazen biz çok güzel adamlar çıkartıyoruz. Bazen de böyle osuruktan teyyare, selam söyle o yare tarzında Boateng Urguru. Geçelim bunu da abi. 70'likten Mbappe çıkardığımız var. Şu anda da yine bir şeyler çıkartıyoruz. Fransız. Medo Kante çıktı. Yo. Dieng. Ulan sen ne arıyorsun burada be? Biz ne bekliyorduk, ne verdi bize ya. Neyse zaten hiçbiri hiçbir işe yaramıyor. 86'lık bir paketimiz daha var burada. Onu da hemen bir açalım. Aşama 2'den çıkacak oyuncular benim için önemli. Oradan yüksek oyuncu çıkarma ihtimali daha yüksek. MF yine bir çöp oyuncu daha geldi. Hiç bak. Oha! Yuh! Birden nefesim kesildi. Ulan çöp oyuncu gelecek dedik. Buradan bir şey gelir dedik. Bir 4 milyon sakal yaptık oradan ya. Şöyle hemen satalım onu. Kimmiş lan bu? Sinistintilin. MF mevkisi kötü. Yoksa adam şovmen. Evet. Bir kişi istiyor. 4 milyondan satılığa çıkaracağım. Zaten piyasasını düşürmeye çalışıyorlar. 4 milyondan alan olursa veririm. Çok da aşağı gitmem. 96 çünkü takaslarda filan kullanılabilecek bir adam. Bu adam da mı gelmişti bana? Hayır, bundan kim çıkmıştı lan? Bir tanesi çıkmıştı ama çok da fazla satılmıyor herhalde ya. Neyse. Bir 4 milyon bir sakalı aldık abi yıldız biletinden. Şöyle müthiş bir sakal böyle muah diye bir şanslıyız bugün. Demek şeyden de düzgün şeyler çıkartabiliriz. Beceri puanları. Evet, buradan 700 lira da buradan kaptık yıldız biletinden yine. Şu an geldik. Neredeyiz? Paşam. Agam. Tropik turu geçtim. Yaz.
Önemli olan, çok önemli olan buradan doğru düzgün bir şey çıkarmak. %18 olasılığım var. Yaklaşık olarak 4 tane adam alacağım. Ve bu 5 tane adam çıkarmamız lazım. O 7 tane oyuncu al diyor lan. 5 tane adam var. 7 tane adam çıkar diyor. Olasılığı çok düşük aslında. %8. Yani ne anlama geliyor? %18. Yaklaşık olarak 5 tane at, bir tane gelsin. Şimdi evet, ikinci aşamada babayı aldık. Önemli değil, bunları takasta kullanabiliriz. Zaten çok fazla da bir şey yok. Şimdi bir tane daha atıyorum. Yine bir bok gelmedi ya. Yalnız buradan sanki birazcık zor çıkıyor. %22 böyle çatır çatır işliyor. 14 tane falan açacağım diyor. Lan 14 tane biz nerede açacağız? Son 2 tane kalmış şurada ya. Hadi be, bu sefer başar. Hadi. Bir tane çıkartmam lazım lan. Yok abi, çok kötü. Yani 90'lık sanki altın verecek ha. %24. Yani çıkarma olasılığım 4 tane açarsam bir tane garanti çıkar diyor. Yani 7 tane paket açtım be, hiçbir tane gelmedi. Gerçi oyun şansa dayalı olmadığı için garanti ödül, olası ödüller, olası ödüller. Bak bunların arasında şu adamlardan ulan Cengiz çıksa güzel satılır ha. Cengiz. Come on lan. Evet, bir bok gelmedi. <laughs> Yaşasın. Babayı aldık, evimize gidiyoruz. %26'ya kadar çıkardık. 3. aşamaya nasıl geleceğiz lan biz? Ki 2'yi vermiyor ya, bu kartları vermiyor. Bunları nasıl verecek bu adam yani? O da büyük bir saçmalık. Neyse arkadaşlar, bugünkü video böyle bitti. Yaklaşık 26 milyon param var. Kadromu da size göstereyim. Bu kadroyla ilgili kime alayım? Adam önerebilirsiniz yorumlarda. Like atmayı bu arada unutmayın. Kanala yeni gören varsa içerikleri kaçırmamak için abone olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.